Merhabalar, sizlere tuvalak yemeğini yapacağım. Burada esmer düğürümüz var, bir de beyaz düğürümüz var. Bir su bardağı, 2 su bardağı sıcak suyla önden ıslatma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Beyaz ve esmer düğürümüzü 10 dakika ıslatmamız gerekiyor. 10 dakika ıslanmış düğürlerimizi iç harcını hazırlamaya devam ediyoruz. 3 yemek kaşığı un ekliyorum. Burada 250 gram dövülmüş tavuk döşü var. Bunu ister döverek ister robottan çekebilirsiniz. 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Pul biber, nane, kimyon ve karabiber ekliyorum. 2 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Hazırladığım harcımı yoğurmaya başlayacağım. Düğünlerimiz 2 ya da 3 gün sürüyor. Düğün öncesinde gelen misafirlere ikram etmek için yapılır. Hem yemek hem de çorba olarak tüketilen bir ürün. Elde ettiğiniz iç harcınızın kıvamına göre biraz un takviyesi yapabilirsiniz. Hazırladığımız iç harcımızı küçük küçük yuvarlaklar haline yapıp yuvarlamaya başlıyoruz. Boyutu bu şekilde oluyor. Yapışmasını önlemek için unlu bir tabağın üzerine koyabilirsiniz. İç harcımın son parçasını da tamamladıktan sonra artık birleştirme işlemine geçeceğim. Şimdi tuvalağımız için sıvı yağımız ve salçamızı yakmamız gerekiyor. İçerisine 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. İçerisine nanemizi ekliyoruz. Daha önceden tavuğumuzu, döş olan tavuğumuzu haşlamıştık. İçerisine hem onun suyunu kullanacağız hem de diktiğimiz tavuklarla birlikte yapacağız. 1 litre tavuk suyumuzu ekliyoruz. Kaynayan tavuk suyumun üzerine bir çay kaşığı tuz ekleyip tuvalaklarımı ilave ediyorum. Kısık ateşte 15 dakika pişen tuvalak köftemiz hazır. Herkese afiyet olsun.